Giderek artan Alman etkisini Ruslar gördü. Zaten bunu nefretle izliyorlardı. Üzerine bir de Liman von Sanders heyeti geldi. Üzerine bir de Liman von Sanders heyeti, ki Liman von Sanders de bilmem kaçıncı ordu kumandanı olup İstanbul'un kumandanlarından biri haline geliyor arkadaşlar. İstanbul'u koruyan ordunun başına getiriliyor. Bu olunca da Ruslar kuduruyor arkadaşlar. Şu anda o gerçekleşti. Bunun daha olmasına iki yıl vardı. Şu anda oldu. Gerçekten çok ilginç. Osmanlı'nın E'yi birazcık bozuk diyebiliriz. Evet. Evet. Oğlum Alman et, ıslah heyetini geri çağırma geldi bu arada. Ben onu geri çağırmam oğlum. Hoppala. Biz onu geri çağırmayız lan. Ha, kısabiliyormuşuz. Kısıtlandırabiliyormuşuz savaş çıkmasın diye. Tamam. Kısıtlandırıyorum. Okey, crisis averted. <laughs> Şu, ama çok hoşuma gitti şu anda ya. Çok hoşuma gitti şu anda. Bunu bilmiyordum işte. Çok hoş olmuş. Bu arada resme bakar mısın ya? Vahdettin var. Enver Paşa var. Osman Fuat Efendi.